Hepinize merhaba arkadaşlar. Reisler. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Lanet olsun çok açık. Şunu komple kısıyor. Güzel.
Şu an tabletten oynuyoruz değil mi?
Hı.
Evet.
Biraz kasabilir, kusura bakmayın, tablette kasıyor bildiğiniz gibi.
Ama siz kendi şeyinizle hiç yazışmıyor musunuz?
Hiç karışma. Hiç karışma. Videodayım. Hiç girme olaya. Bugün arkadaşlar ne zamanı? Hiçbir şey zamanı. Direkt oynayacağım, dalacağım, gireceğim, döveceğim, halledeceğim, bitecek. Crow'la giriyorum bu haritaya ama bilmiyorum yani. Yani Primo'yla da girebilirim. Bu arada arkadaşlar açıklamadaki link, açıklamaya bir link koydum. O linkteki hesaba abone olmayı ve videolarını izleyip like atmayı unutmayın. Çok iyi videolar yapıyor. Ben izliyorum o kanalı. Daha yeni açılmış mükemmel bir kanal. Açıklamaya linkini koyacağım. Açıklamaya koyamazsam büyük bir ihtimal yorumlara koyarım arkadaşlar. Linklere bakın. Oradan o kanala gidin. Abone olun derim. Çok mükemmel bir kanal.
Lütfen abone olun.
Aynen. O kanala abone olun arkadaşlar. Rico inşallah seni aldım. Zehrimi öldü. <laughs> Tam kanserim ha. <laughs> Ama 6. olmuşum ben, 4. oldum sandım. Neyse arkadaşlar. Burada ben en iyisi şuradan bir El Primo alayım. Sonra bul alırım. Çünkü burası böyle biraz ağır sportif bir karakter. Yani Crow'luk bir harita denilemez. Evet. Tekrardan hatırlattığım gibi hatırlatayım yani. Benim kanalıma ve açıklamadaki veya yorumdaki linkteki kanala abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ana hesabımda da videolar çekeceğim büyük bir ihtimal ama bu hesapta daha çok oynuyorum. Çünkü Crow çıktı biliyorsunuz. Daha 800 kupada. Hadi inşallah ben El Primo'yum yani.
Rosa'nın dibine girme derdim.
Girmem lazım değil mi? Yoksa nasıl döveceğim? Ay bul, öküz ayı bul, hayvanat bul.
Hani öküz.
Ayı bul, öl.
Kim bunun dibine girmiştir ki?
Ayı bul.
El Primo.
El Primo. Shelly. Aa, Shelly ultili, Allah belanı versin. Hadi hadi. Hoppa işte bu be. Hurra. Hurra diye gidiyoruz arkadaşlar.
9 yük oldum. Bir kutu daha açarsam 10 yük olacak.
Evet arkadaşlar. Şuradan şunu alalım.
O 2 tane var.
Umurumda bile değil. Biliyor musun?
Gece gece video çekiyorum.
Lan.
Çok zor arkadaşlar. Çok uykum var ve sizin için gece gece video çekiyorum.
Ne olur abone olun.
Ve arkadaşımın link kanalının reklamını da yaptım. Oh mis oldu. <laughs> Gerçekten abone olun yani.
Nita.
Çok iyi bir videolar çekiyor.
Nita bize asla tek atar.
Asla. Hurra zamanı arkadaşlar. Hurra diye gireceğim. Tekrar hurra zamanı. Hurra. Düşünmek yok. Yapmak var. Bu konsepti de o YouTuber arkadaşımdan aldım. Çaldım diye düşün.
Abi yalan atma.
Evet, YouTuber arkadaşımdan aldım. O böyle direkt arkadaşıyla hurra dalıyordu. Ben de şimdi böyle bir konsept yapayım. Bakalım beğenilir mi diye düşündüm. Allah belanı vursun be ya. Ya bu ne? Gelsene yavrum sen. Bıktım ya. Darlamayacağım beni. Kanser. Anam.
Ya Barley çok kanser. Barley'e gitme. Barley çok kanser.
Abi bu ne biçim bir Barley ya?
Çok.
Barley'e bak. Barley Barley değil. Barley amacından çıktı herhalde. Ya defolun gidin oğlum. Ulti dolu ulti.
Abi gitme Barley'e.
Kızım gitmiyorum.
Nita'ya.
Sen sus. Sus. Sen konuşunca geriliyorum. Kulağımın dibinde bağırıyorsun ya. Evet arkadaşlar, hurra diye dalmaya devam ediyorum. Hurra diye dalmaya devam edelim arkadaşlar. Gidin ne olur kızım, bir karışma ne olur. Hadi. Hop hadi hop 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 hop. Ya şu kasmasa var ya, kasmasa bak ben neler yaparım da. Bu kadar can gitmesine gerek yoktu ya. Oha, bütün kutular bizde kaldı. Canımıza da bir fullensin. Fullledik. Güzel. Ben şunu kırarım. Şunu da kırarım. Gidip çay içeceğim. Sonra uyuyacağım. Nasıl bir mantık anasını satayım. Primo sen ne biçim yumruk atıyorsun oğlum? El Primo is here. Yalnız hiç dalmadım. 3 kişi kaldık direkt. Oyunun mantığını diyeyim ya. Abi 4 yük search 6 4 seviye 6 yük. Ben bunu nasıl öldüreyim ya? Neyse, düşünmek yok, yapmak var arkadaşlar. Burada birini gördüm.
Emin bil. Aha aha. Yakaladım oğlum seni, bırakır mıyım? Bir saniye şuradaki enerji alayım. Surge'ü bulduğum an üstüne ultiyi basarım arkadaşlar. Hurra adam ağlar. Woohoo! Tüh. Kötü gitti. Ah. Düşünmek yok. Yapmak var senin lanet olası pislik herif. Hayır hayır. Senin ultin siz açıklamaya da yoruma da bakın, oradaki linkten kanala gidin arkadaşlar. Bir kere daha düşünmek yok, yapmak var time. Düşünmek yok. Dı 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 dı. Gel abicim. Gel abicim. Hurra time. Hurra time. Tüh. Kaçtı. Bekle oğlum sen dur. Sen bekle oğlum, sen bekle. Başka bir film. Hurra hurra. Bak Colt, peç Colt. Peç Colt, peç Colt. Sakin, sakin Primo. Allah belanı. Sakin ol senin lanet olsun pislik herif. Ayı bul, öküz bul, hayvan bul. Öküz ya, öküz ya. Bir koşuyor duvarları yıkıyor ayı oğlu ayı. Ayının da bak Mr. P burada dövmüş bul var ya. İçinden geçmiş. Heh. Altta biri var. Benim buradayım kardeş. Gel gel gel. Hoppa hadi bakayım. Çok kolaydı. Jesse'yi alma time. Jesse'yi alma time. Ya bu ne oğlum? Öf, dibinden vurun 500 vurdu lanet olsun. Ya alsana şunu, al da kaç, al da kaç. Geri zekalı işte. Anam öleceğim, gazı öleceğim. Aha, aha geri. Hurra, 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 hurra. Sen gazı öl. Sen bana öl. Gaz ölme, vazgeçtim bana.
Orada birisi var.
Emin misin, nisin, minsimin? Aa, Nani'ymiş. Aslında öldürebilirim var ya ama korkuyorum Nani'den var ya.
Ama dipten çok kötü vuruyor ya.
Şu Piper'a gideceğim ben.
Nani de kanser bir karakter.
Ya. Hiçbir işe yaramadı. Allah belanı vermesin. Nani'yi öldür. Nani'yi öldür. Nani'ye fokus. Selamun aleyküm abi. Abi ulti olmasaydı yenmiştim.
Aynen. Çünkü bu öküz bir.
Bir de ne olur sus. Ne olur videodayken sen konuşma.
Başka bir karakterde hurra yapalım. Mesela Nita'yla da hurra yapılabilir mi? Bilmiyorum. İnşallah Nita'yla da hurra yapılabiliyordur. Çünkü Nita'yla hurra yapacağım. Hurra! Ya, o Poco'yu alırım ben. Rahat yani, rahat. Rahat abi, rahat aldım seni bak. Rahat abi diyorum, ben bunu rahat alırım. Nesi var şunun anam. Ya sen nasıl bunu ateş etmiyorsun? Geri zekalı mı? Kutuya gitmez inşallah ayı. Mal gibi kutuya dalmaz ha. Git en yakın düşman onu kanser et. Hadi bakayım koçum. Bütün mermilerini harcattır ona. Oha, kill aldı lan. Helal olsun. Ay onu mu alamadın? Koskoca Daryl aldın onu mu? Daryl mıydı o? Kasmasa şöyle Jack'i bırakır mıyım ben? Aa, bırakacağım mı oğlum ben seni sanki? Bayıma git. Bayıma denk gelsin. Çeksene. Aferin. İyi bok yedin. Şimdi öldüm. Güzel. Direkt hurra time arkadaşlar. Direkt düşünmek yok, yapmak var tarzı. Of. Şeli'ye bak. Güm diye geçirdi. Ama şimdi biz ona güm diye geçirdik. Güm diye geçemedik tam olarak ama yine de geçirdik diyebiliriz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bildiğiniz gibi video 10 dakika olduğunda bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.